Evet arkadaşlar. Şimdi bu yeni gelen leke çıkarıcıyı özellikle çok merak ediyordum. Bu arada bu benim en sevdiğim e, beyaz peluş halım. E, peluş halı kullananlar bilir. Aralara böyle leke girdikçe çıkmaz. Çok kötü olur. Ama ben e, Eylül Öztürk'ün, yani Eylül ablanın ürününü, ürününe güveniyorum. Ve böyle bir riski alacağım. Hadi hayırlısı bakalım. Ee, şöyle malzemelerimiz: bir ketçap, bir adet leke çıkarıcımız ve ıslak mendil. Haydi bismillah, bakalım ne olacak. Şöyle şuraya özellikle. Şimdi önce acımadan şuraya çeker misin? Acımadan şu ketçabı dökeyim. Oy. İçim gidiyor. <laughs> Şöyle yedirelim. Sonra demesinler aman yedirmedin etmedin falan filan. Oy. Bayağı peluşun içine içine girdi yani. Şöyle bakın. Bayağı peluşun, yani halının her noktasına nüfuz etti. Ama ben tabii ki de ürüne güveniyorum. Gerçekten hiç denemedim şimdi. Sizle beraber bakacağım. Şöyle güzelce bir sıktım. Yani ben biraz fazla sıkacağım. Siz de kusura bakmayın çünkü aralarına kadar işledim yani. Şöyle. Ha gayret. Tamam. Beyaz halı kullananlar bilir. Kesinlikle çok zordur. Hele bir de bu peluşlar aralarına kadar lekesi kalır. Ben başlıyorum. Şimdi ıslak mendil yardımıyla. Bakar mısın? Sadece siz bez de kullanabilirsiniz. Ben şu an ıslak mendille denemek istedim. Bak. Bir yardımıyla. Bakar mısın? Sadece siz bez de kullanabilirsiniz. Ben şu an ıslak mendille denemek istedim. Bak. Şöyle aralarına kadar işlemişti. Şu an sadece ıslaklığı kaldı. Bakar mısın?
Ve ben hiç bekletmedim üzerinde leke çıkarıcıyı. Bak. Şöyle isterseniz. Yani beyaz halı olduğu için normal. Hiç uğraşmadan yaptık. Şöyle kalan izler için. Bu arada ben çok mutlu oldum çünkü bu halıyı kullanıyorum ama sürekli tereddütlüydüm. Bir şey dökülürse ne yapacağım diye. Artık öyle bir endişem kalmadı. Bu arada bitkisel olduğu için elimle bayağı rahat rahat dokunuyorum. Başka deterjan olsaydı şimdiye paramparçaydı. Ve ben hiç bekletmedim üzerinde leke çıkarıcıyı. Bak. Şöyle isterseniz. Yani beyaz halı olduğu için normal. Hiç uğraşmadan yaptık. Şöyle kalan izler için. Bu arada ben çok mutlu oldum çünkü bu halıyı kullanıyorum ama sürekli tereddütlüydüm. Bir şey dökülürse ne yapacağım diye. Artık öyle bir endişem kalmadı. Bu arada bitkisel olduğu için elimle bayağı rahat rahat dokunuyorum. Başka deterjan olsaydı şimdiye paramparçaydı. Buyurun. Şunu da kullanalım. İz bile kalmadı. Şöyle kurumasını sağlayayım ki. Şu an deterjanın etkisi var. Tabii siz farklı bir bezle daha güzel alabilirsiniz. Ben şu an denemek amaçlı. Sadece ıslak mendille. Çok fazla güç uygulamıyorum bu arada. Hafif dokunduruyorum. Halının kuruması yeterli.